İspanyol İç Savaşı sırasında 26 Nisan 1937'de Guernica kasabası, Nazi Almanya ve Faşist İtalya'nın yardımıyla Franco'nun milliyetçi güçleri tarafından bombalandı. Bu saldırı, Alman ve İtalyan hava kuvvetlerinin işbirliğiyle gerçekleştirilen ilk büyük bombardımanlardan biriydi ve sivil halka yönelik bir katliam olarak tarihe geçti. Bombardıman sonucunda Guernica'da yüzlerce sivil öldü, binlerce ev yıkıldı ve kasaba adeta harabeye döndü. Picasso'nun ünlü Guernica tablosu da bu faciayı anlatan ve savaşın dehşetini simgeleyen önemli bir sanat eseri olarak bilinir. Guernica bombardımanı, savaş sırasında sivil halka yönelik yapılan saldırıların sembolü haline gelmiştir ve uluslararası hukuk ve insan hakları konularında önemli bir referans noktası olmuştur.